Al şunu.
Sen kaydı kapat kardeşim.
Baş üstüne başkomiserim.
Kapat kapıyı, kapat, kapat. Yok değil mi başka gelen? Dolmuş gibi olduk ya, kalkıyoruz.
Yanlışları seçtim. Doğrum nerede?
Nasıl yani abi? Sus, geç arkaya.
Oğlum minibüse döndürdünüz.
Kaybettim kendimi.
Sıkıştı peş herkes ya.
Dengem nerede?
Abi arkadaşlar çok anlattı da Mesut komiserimin sorgusunu o yüzden.
Bazen düşer insan. Yardım nerede?
Yani bilet kessen kesilir.
Kalkmam için yerden.
Dışarıda da kuyruk var Hüsnü abi, öyle değil.
Sebebim nerede?
Abi biz bunu kaçıramayız be.
Yani anladık heyecanlısınız da.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
E bari birkaçınızı dışarı alsak.
Tam o anda ummadığında bir güneş
Olduğu kadar abi, olduğu kadar. Hadi.
İdare edeceğiz bu seferlik müdürüm, ne yapalım yani?
parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Öyle olsun, tamam hadi. Sessizlik!
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Bugün en mutlu günüm.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Bizim mekana gitmişsin.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Gazi'ye. Yanında hanımın, çocuğun. Gittim. Bayağı müşteri gibi. Dışarıdan bakan doğru düzgün adam der. Ama değilmişsin Adem. Beni bulsan, görsen neyse. Kafaya koyduğunu indireceğim. Bak ona da kabul ha.
Resmen kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor.
Mağdur.
Yol yok benim madem, yollar nerede?
Arkadaşlar. Duyamıyorum.
Vallahi kabul.
Kırdın kanatlarımı, İlacım nerede?
Ama sen bizim oğlanlara silah çekmişsin Adem. He?
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Niye öyle yaptın Adem? He? Neydi lan hesabın?
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar
Neyine güvendin, neyine?
Neyine güvendin lan? Kime güvendin?
bazen.
İşte bu, işte bu.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken
Bu nasıl bir şey ya?
Bak bak sesi duydunuz değil mi?
hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Adamın kafasından mı geldi o ses?
Nereden geldiyse geldi.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bak tüylerim telim titredi yemin ediyorum.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar
Ama benden de o kadar ya. Helal olsun be komiserime be.
Gel buraya.
bazen.
Otur şuraya lan. Otur şuraya lan. Otur şuraya lan. Otur şuraya. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Otur lan şuraya. Otur şuraya.
Vallahi sıkmayacaktım çocuklara. Oğlun olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim.
Senin özünü... Bak sandalyenin ayaklarını yediririm sana. Demirbaş olursun burada demirbaş.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Nereden geldi lan o mesajlar? Kimden geldi? Lan kimden geldi söyle.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Hocadan. Hoca mı? Kim lan hoca? Hoca kim lan? Aa öyle mi? Söylemeyecek misin? Peki.
Hayat şaşırtır
Peki.
E sandalyeyi ne yapacak?
hep zaten.
Oo.
Ben bittim ay derken
Neler yapmadı ki o sandalyeyle?
Nasıl ya?
hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Bunu yapmaz değil mi Rıza? Mermer.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay
Hayır.
Gel lan buraya.
Hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Otur şuraya. Gel otur şuraya. Otur lan şuraya.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Uğur kim lan?
Uğur, evet, o hoca.
Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Yerini söyle bana. Yerini söyle, adres ver. Bak yoksa var ya.
Bilmiyorum.
Çıkartması zor olur.
Bilmiyorum.
Bak dikkatini çekerim. Çıkartması zor olur.
Bilmiyorum. Kimse bilmez hocanın yerini.
Lan sizin yerinizi yurdunuzu.
Hı?
Başkomiserim.
Hiç formunu kaybetmemiş.
Heh.
Pardon kardeşim pardon. Yani bir şey demeyeyim diyorum ama yani...
Deme abi. Deme o zaman. Deme.
Peki sen istedin bunu. Çök lan yere. Çök. Söyle bakayım.
Yanlışları seçtim, doğru
Söyle lan. Lan.
Abi, abi sadece şey var.
nerede?
Kim?
Kaybettim kendimi
Ne var lan lan ne var?
Kudret Hoca var.
dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede?
Uğur'dan sonra o var. İki numara gibi. Bilirse o bilir yerini. Başka kimsenin irtibatı olmaz.
Kalkmam için yerden, sebebim nerede?
Senin işi bitmedi daha. Üç bacak daha var. Üç bacak gel buraya.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Gel buraya gel gel. Buraya gel gel gel. Gel. Gel gel.
Tam onda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Üç bacak daha var burada. Gel buraya. Ne uğraştırıyorsun lan bize? He?
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Devletin malına zarar verdim senin yüzünden. Mal!
Tam onda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Alın lan alacağım işte.
Kudret Hoca.